Bayraktan gök bayrakqa. Ata vatan Doğu Türkistan'dan ana vatan Türkiye'ye selam olsun. Ben bugün tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Sevgili kardeşlerimiz, iki bin yirmi üç seçimden sonra kim Cumhurbaşkanı olarak kazansa balkon konuşması yapacaktır. Ben burada sizlere ondan önce balkon konuşması yapıyorum. Ben diyorum ki hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı şimdi seksen dört milyon vatandaşımıza söz veriyor. Biz Cumhurbaşkanı olursak bize oy verirsiniz. Seçimden sonra onu yapacağız, bunu yapacağız diye millete söz veriyor. İnşallah seçimde kim kazansa kazansın, inşallah vermiş olduğu sözünü tutmasını, hem söylediklerini yapmasını, icraat olmasını onlardan istiyoruz. Sevgili kardeşlerimiz, Doğu Türkistan tüm kardeşlerimizin ata vatanıdır. Türkiye bizim ana vatanımızdır. İnşallah Türkiye için, Türkiye'nin yarın için söz verenlerin Doğu Türkistan için söz vermesini istiyorum. Doğu Türkistan'ı yok sayamazsınız. Doğu Türkistan kırk milyon Müslüman Uygur Türk yaşayan bir Türk toprağıdır. Orası zalim Kızıl Çin zulmunda. Hem Cumhur İttifakı sesleniyorum, hem Millet İttifakı sesleniyorum, hem Sayın Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye, hem Sinan Doğan'a sesleniyorum. Sizler Cumhurbaşkanı olursunuz, Doğu Türkistan için neler yaparsınız? Tarihte Gazi Mustafa Kemal Atatürk Doğu Türkistan'ı bin dokuz yüz otuz üç yılında ilk defa devlet olarak kabul etti. Doğu Türkistan'a silahlar gönderdi, paşa askerler gönderdi. Kim? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarını bugün yapabilecek, bunun için kimler söz verir? <coughs> Tarihte Cennet Mekan Abdülhamit Han kendisi zor durumda. <clears throat> Silah ihtiyacı var. Doğu Türkistan'a tırlarda, gafurları silah gönderdi. Defalarca hatırlattım. Siz kim Abdülhamit Han izinde Doğu Türkistan'a Çin zulmü altında kalan soydaşlarımıza, dindaşlarımıza, mezlumların Çin zulmünden kurtarılması için silah, ordu gönderebilir. Bunun için sizlerden söz almak istiyoruz. İnşallah hem sizlere güveniyoruz. iki bin yirmi seçimden sonra Türkiye devletimizin daha güçlü olmasını, daha güzel olmasını istiyoruz. Hem tüm Doğu Türkistanlar bunun için <clears throat> dua ediyoruz. Türkiye'de yaşayan yüz binlerce Uygur Türk'ü T C vatandaş hem Oy kullanabiliyor. Onlar bizden soruyor. Başkanım, kimlere oy vereceğiz? Bundan önce seçimlerde biz onlara yönlendirdik. Bunun için oy verin. Ama bu seçimde kim için oy vereceğiz? Biz bu seçimden önce kim Doğu Türkistan için, <clears throat> Allah için, mezlumlar için söz verse onun için oyumuz, canımız, malımız fida olsun diyorum. Kardeşlerimiz, biliyorsunuz Doğu Türkistan Çin zulüm altında. Doğu Türkistan'da Ramazan, oruç, namaz, seccade, her yer ateşte yakılıyor. Kardeşlerimiz, soydaşlarımız Çin zindanda kalıyor. İşkenceler görüyor. Bunu susamazsınız. Son zamanlar maalesef Cumhur İttifakı olsun, Millet İttifakı olsun Doğu Türkistan için sessiz. Bundan önce konuşan Türkiye'deki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundayız diyenler, biz Abdülhamit Han'ın yolundayız diyenler de sessiz. Bunun için çok üzülüyorum. Şu yüzden Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımızı ve Hüdapar Partisi Genel Başkanımızı, hem Sayın Kılıçdaroğlu'nu hem Sayın Muharrem İnce'ni ve Sayın Meral Akşener Hanım'ını ve ben unuttum ve hatırladım tüm genel başkanlarımızı Doğu Türkistan için ses olmak için davet ediyorum. Sayın Davutoğlu olsun, Sayın Babacan olsun, Sayın Yeni Refah Partisi Genel Başkanımız Erbakan hocamızın oğlu olsun. Önceden Doğu Türkistan için konuştunuz ama son zamanlar neden sustunuz? Ben bunun için çok üzülüyorum. Hem tüm Doğu Türkistanlılar üzülüyor. İnşallah seçimden önce ata vatanınız Doğu Türkistan için söz vermenizi, hem sözünüzü, konuştuklarınızı yapmanızı rica ediyorum. Hem Cumhur İttifakı da hem Millet İttifakı da Doğu Türkistan için gönül veren, bundan önce Doğu Türkistan'a destek veren genel başkanlarımız var. Tam bugün bunun zamanı. Fırsatı elden vermeyin. Doğu Türkistan için söz verin, sözümüzü tutun diyorum. Türkiye'deki seksen dört milyon vatandaşlarımızın, <clears throat> tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tek tek kutluyorum. Doğu Türkistan için dua bekliyoruz. Herkes için de dua etmek için davet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.